Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Yapımı çok kolay arkadaşlar. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. İster büyük örgülerinizde, ister çocuk örgülerinizde, her modelde, yelekte, hırkada, atkıda, berede, battaniyede hepsinde kullanabileceğiniz bir model. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi yedi ve yedinin katları olarak atalım. Artı dört ilmek de kenar ilmekleri olarak ekleyelim. Birazcık e, lastikten ördüm arkadaşlar. Siz istediğiniz uzunluğa gelene kadar lastiğinizi örebilirsiniz. Ve modelimizi arkadan kurmaya başlayacağım. Arkadan bir sıra ters örgü örelim. Evet, şimdi ön tarafta modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ilmek ters olarak ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki ters, ipimi geriye attım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Arkasında düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim. iki düz, İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört, beş ters, ipimi geriye attım. bir, iki düz, ipimi öne aldım. bir, iki, üç, dört, beş ters ve bir, iki düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
Ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. bir, iki tersimi ördüm. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Buradaki ilmeklerimin yönlerini değiştireceğim. iki ilmeğimi sağ şişime, bir ilmeğimi sol şişime alıyorum. bir, iki düz ördüm. Bu ilmeğimle bu ilmeğimi ikisini birlikte kesiyorum. Burada arttırdığım için burada ikisini birlikte örüyoruz arkadaşlar. İpimi öne aldım. iki ters, ipimi geriye attım. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Yine üç ilmeğimin yerini değiştireceğim. iki ilmeğimi sağ şişime, bir ilmeğimi de sol şişime alıyorum. bir, iki düz ördüm. Bu ilmeğimle buradaki düz ilmeğimi ikisini birlikte kesiyorum. İpimi öne aldım. bir, iki, kenar ilmeğimle beraber üç tersimi ördüm. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Arkasında düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. iki düz, bir, iki, üç, dört, beş ters, bir, iki düz, beş ters, iki, üç, dört, beş, ipimi geriye attım. bir, iki düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. Yine iki tersimi örüyorum. İpimi geriye attım. bir, iki, üç, dört, beş düzümü ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki ters, ipimi geriye attım. bir, iki, üç, dört, beş düz, ipimi öne aldım. bir, iki ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Arkasında yine farklı bir işlem yapmıyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz.
iki, üç, dört, beş. Evet, arkasında bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, birinci modelimizi kurmuş olduk. Arkasından arttırdığımız ilmekten sonrasına bakıyoruz. bir, iki, üç sıra ters örgüm oluşmuş oldu. Birinci modelimizin kurulumu bu şekilde. Şimdi ikinci modelimizin kurulumunu tekrar göstereceğim. Altta yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Yani altta bir sıra düzleri düz, tersleri ters örmüştük. bir, iki, üç, dört, beş düz ördüm. bir, iki ters ördüm. Yine beş düz olarak örüyorum. Alttaki modelimizin kurulumunu bu şekilde başlamıştık. Şimdi ikinci modelimizin kurulumunda aynı şekilde başlıyoruz. Arkasına geçtim. Yine düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş ters, bir, iki düz, bir, iki, üç, dört, beş ters, bir, iki, üç. Yani toplamda eğer buradaki ters örgülerimize bakarsak iki, dört, beş sıra yaptıktan sonra şimdi tekrar modelimi kuracağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Yine üç ilmeğimin yönlerini değiştiriyorum. İkisi sağa, bir sola. iki düz. Bu ilmeğimle bu ilmeğimi birlikte kesiyorum ve devam ediyorum. iki ters, ipimi geriye attım, bir düz, bir arttırdım. Yine ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum.
Geride kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, ikinci modelimizde bu şekilde kurmuş olduk. Modelimiz çıkmaya başladı arkadaşlar. Arkasında yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Arkada arttırdığımız ilmeğin üstündeki birinci ilmeğimizi tamamlamış olduk. dört sıra daha ters örgü olana kadar aynı işlemi tekrarlayacağız. Daha sonra üçüncü modelimizi kuracağız. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Ön taraftan düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz. Arkada yine düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz. Arttırdığımız ilmeğin üstünde beş sıra olana kadar aynı işlemi tekrarlayacağız. Daha sonra bir düz öreceğiz. Daha doğrusu ilk baştan anlatayım. üç ters öreceğiz. Bir düz, bir arttırma, ilmeklerimizin yönlerini değiştireceğiz. Bir kesme yaparak devam ettireceğiz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.